Arkadaşlar merhaba. Ee, Bugün ODTÜ yayınlarından olan Reader at Work bir e, isimli e, kitabımızdan William Shakespeare adlı bir parçayı e, analiz edeceğiz. Hem cümleyi okuyacağız, hem çevirisini yapacağız, hem de orada geçen yapıları ve kelimelere bir göz atacağız. Öncelikle ilk cümlemizi okuyalım. William Shakespeare was born in Stratford on April twenty-third, fifteen sixty-four. Şimdi burada ne diyor? William Shakespeare bin beş yüz altmış dört yılında yirmi üç Nisan'da Stratford'da doğdu. Burada William Shakespeare was born derken bu doğmak kalıbı aslında biraz standart bir kalıp şeklinde kullanılmakta. Bu was born veya were born şeklinde kullanılmakta. Aslında burada her ne kadar doğdum desek de burada gizli bir şekilde bu cümlede bir pasif bir yapı var. Fakat biz bunu pasif olarak e, Türkçe'ye aktarmıyoruz anlamını. Normal doğdum diye çeviriyoruz. Peki burada e, born nedir, ne değildir bir bakalım isterseniz. Öncelikle bear diye bir fiilimiz var. Bu birçok manaya gelmekte. Bunun e, dayanmak, e, katlanmak ve doğurmak anlamları var. Şimdi burada bear'ın ikinci hali, şey iki, e, pardon pasif yapıldığı için burada aslında üçüncü hali kullanılmakta. Yani be bear üçüncü hali içinde olmak zorunda. Bear fiilinin üçüncü hali born'dur. Be born'a dönmek, dönüşmek zorunda. Fakat bu doğma eğilimi veya doğurma eğilimi geçmişte olduğu için de ne dememiz gerekiyor? I was born. Ne zaman? In, işte doğduğunuz yıl. Veya burada aynı şekilde baktığımızda William Shakespeare burada öznemiz oluyor. William Shakespeare was born. Bakın tarih olduğu için bin beş yüz altmış dört yılında demek, demek istediğimizde fifteen sixty-four şeklinde olacak. Uh, his father, John Shakespeare, was an important man in the town. William did not come from a poor uh, family. Şimdi burada e, babası iki virgül arasına alınmış ki John Shakespeare önemli bir adamdı. Nerede? Kasabada. Yani bulunduğu şehirde veya kasabada. Bir de burada bir e, tire görmekteyiz. Bu tire ise e, İngilizce pasajlarda veya yazılarda, paragraflarda e, bir yapıyla veya bir nesne veya bir obje ile veya bir kişiyle ilgili ek bilgi vermek istediğimizde tire koyarız cümle içerisine. Yani cümle içerisinde tire gördüğünüzde bir önceki e, Yer olabilir, kişi olabilir, bir nesne olabilir. Bununla ilgili ek bir bilgi veriyor aslında. Yani e, kasabada önemli bir insandı. Burada hani ek bilgimiz de şu. William fakir bir aileden gelmiyordu. Yani gelmedi anlamında. Ee, devamında bir e, burada bir when clause'umuz var. Yani e, yaptığında, ettiğinde, e, olduğunda, dığında, diğinde anlamı veren when yapımız var burada. When he was eighteen, yani burada aslında be fiili, be fiiliyle kullanıldığı için iken. Ne zaman iken? He was eighteen. Yani on sekiz yaşında iken William ne yapmış? Anne Hathaway ile Stratford'da evlenmiş. Aslında burada e, bu evlenme fiili biraz farklılaşabiliyor İngilizce'de. Marry fiilimiz var. Bu evlenmek anlamına geliyor. Bir de e, be married to var. Ayrıca be married with var. Şimdi mesela ben Ayşe ile evliyim. I am married to Ayşe. Burada married'den sonra with getirmiyoruz. Veya did you marry to Ayşe? Bakın, marry de genelde aslında kendisinden sonra to preposition almakta. Fakat ben burada be married with ile dediğimde ne anlama geliyor? Benim üç çocuğum var diyelim. I am married with three children. Burada aslında kastettiğimiz şey şu. Ben evliyim ve üç çocukluyum. Yani ben burada üç çocukla evliyim anlamına gelmemekte. Devam edelim. Burada William'ın Stratford'da Anne Hathaway ile evlendiğini görüyoruz. But he didn't want to stay there. Orada fakat yani William orada kalmak istememiş. Stay somewhere, bir yerde kalmak. He wanted to be an actor and the best theaters were in were in London. Ee, o bir aktör olmak istedi ve e, en iyi tiyatrolar Londra'daydı. So in fifteen eighty-seven William went to London, where he worked as, a, as an actor in a theater called The Rose. Şimdi burada bir uh, relative clause'umuz var. Uh, yani bundan dolayı anlamına gelen so var burada. Bundan dolayı, neden bundan dolayı? Çünkü bir önceki cümlemizde ne diyor?
William aktör olmak istedi ve ama anlamında aslında burada en iyi tiyatrolar Londra'daydı. Bundan dolayı so bin beş yüz seksen yedi yılında William Londra'ya gitti. Şimdi burada bir yer hakkında ek bilgi vermek istiyorsak bunun kullanacağımız e, kelimemiz where olmak zorunda. Çünkü yerler ile ilgili bir tanımlama yaptığımızda where kullanmamız gerekiyor. Şimdi London diyoruz. Daha sonra diyor ki bu London where he worked as an actor in a theater. Yani bir tiyatroda e, bir aktör olarak çalıştığı yer olan Londra'ya gitti. Bakın burada Londra yer olduğu için where daha sonra tanımlıyor. Bir aktör olarak o tiyatroda çalışmış. Artı devamında ise bu tiyatro ile ilgili tiyatro called The Rose, yani The Rose olarak adlandırılan tiyatroda bir aktör olarak çalıştığı yer olan Londra'ya gitti. Aslında burada tiyatroda da bir e, reduction'ımız var. Yani bir kısaltmamız var. Bu tiyatroyu hemen bir bakalım, göz atalım tekrar. Theater normalde bunun aslında uzun hali which was called the Rose'dur. Bakın. Fakat biz e, bu tarz yapılarda eğer bir reduction yani bir kısaltma yapmak istiyorsak tiyatroyu alıyoruz ve bizim fiilimize kadar, yani bu relative clause yaptığımız bir clause tarafındaki e, fiil ek olarak olan kısmını atıyoruz pasif yapılarda. E, pasif, pasif yapılarda şu an buradaki called nedir? Verb'ün üçüncü halidir. O yüzden which ve was atılmakta. Theater called the Rose şeklinde kalmakta. Yani Rose olarak adlandırılan, The Rose olarak adlandırılan tiyatroda bir aktör olarak çalıştığı yer olan Londra'da Londra'ya gitti. He began to write plays for the actors. Burada began kendisinden sonra genelde e, to infinitive olan bir fiildir ve genelde to ile birleştirilir eğer başka bir fiil gelecekse. He began to write plays for the actors. Buradaki play oyun, e, piyes veya e, işte e, görsel sanatlarla ilgili olan şeylere play diyoruz. Aktörler için oyunlar yazmaya başladı. He wrote Romeo and Juliet, Julius Caesar, Richard the Second, Antony and Cleopatra and many more. Yani burada ne diyor? Write fiilimizin ikinci hali Romeo ve Juliet, Julius Caesar, ikinci Richard, Antony ve Cleopatra ve çok daha fazlası anlamına gelen many more.
yapımız var. Bunları yazmış. Everyone liked his plays and he became famous. Herkes onun oyunlarını beğendi, sevdi ve o ünlü oldu. Burada famous ünlü anlamına gelmekte. Başka famous anlamına gelen hangi kelimelerimiz var? Well known, iyi bilinen anlamında. Ee, <clears throat> peki biz bu famous'ı e, preposition olarak nasıl kullanacağız? Be famous for ile kullanacağız. Söz gelimi he is famous for his plays. O William Shakespeare oyunlarıyla, yani yazdığı oyunlarla ünlüdür anlamına gelmekte burada. Devamında uh, when James first became king in sixteen three, Shakespeare worked for him and performed his plays for the king and friends. Burada yine bir when yapımız var. Birinci James bin altı yüz üç yılında kral olduğunda Shakespeare onun için çalıştı ve oyunlarını kral ve arkadaşları için e, e, performans yaptı. Yani perform etti derken e, o oyunları e, oynadı anlamında şey yapıyoruz. E, performa, performs yerine getirmek, bir görevi yerine getirmek anlamları var. Performans da buradan gelmekte zaten. He also worked at the famous Globe Theatre. O buradaki also D'da e, ünlü, yani küre tiyatrosu diye geçiyor buradaki Globe küre. Küre tiyatrosunda da çalıştı. Buradaki also D'da, yani mesela I am teacher, I am also teacher. Ben öğretmenim. Başka birisi diyor ki ben de öğretmenim. I am also teacher şeklinde kullanılan bir yapı. This theater presented his last play, Henry the Eighth. Bu tiyatro onun en son oyununu sundu. Hangisiymiş o da? Henry sekiz, yani sekizinci Henry. There was a gun in this play and fire from the gun burned the theater down. Bu oyunda bir silah varmış ve bu ateş bu silahtan ateşlenmiş, yani çıkmış ve bu tiyatroyu yıkmış anlamında. bin altı yüz on yılında, in sixteen ten, Shakespeare went back to Stratford. He wanted to live there with his family, but he died in on April twenty-third, sixteen ten. He was only forty-six years old.
bin altı yüz on yılında Shakespeare Stratford'a geri döndü. Went back, yani go back'in ikinci hali. He wanted to live there with his family. Ailesiyle orada yaşamak istedi ama bin altı yüz on yılında yirmi üç Nisan'da öldü. Ee, sadece kırk altı yaşındaydı. Yani öldüğünde sadece kırk altı yaşında şeklinde çevirmekteyiz bu cümleyi de.